Üç günlük ömre bu kadar kavga, geleceği zehirleyip duran geçmiş ve avuçlarımızda can veren şimdiki zaman.
Çok canın acıyacak size, zaten acı aldırmadan. Kırk geceyi devirdi yaz, vaktine zaman alışmanın. Siz güneşi gördünüz mü, benim odamda gün armadı. Ben neden hiç büyüyemedim, boyumu geçti fidanların. Anlamadın mı, küçücüktüm, hiç nefes bulamadım. Alacak sandım ki Allah yaratıyor.
Ferda'nın durumu her geçen gün ciddiyetini korurken, Azem çaresizce yeni bir yol arayışa girer. Uyumlu donör bulunması için umutsuzca kapı kapı dolaşırken, sürpriz bir isim devreye girecektir. Bu kişi geçmişte Azem'le yolları kesişmiş, ancak bir daha asla karşılaşmak istemediği biridir. Zaman, bu eski yarayı tekrar açacaktır.
Ki Allah yaratıyor bana do versen oyuncak. Belki daha hızlı koşarsam bir şey bulurum edinecek. Belki daha hızlı koşarsam bir yer bulurum sevilecek. O tren dönmeyecek, bunu ben de biliyorum Zeze. Zihnim moruk tepe yıkıldı, ocak eve dönemem ki Zeze. Beni de öldürecek yine de ölmeyecek sanki içimde. Bil ki seni uğurlayamadım zaten kendi içimde.
Yılmaz Erdoğan'dan.
Dilber, Zahir'in baskıları ve vicdanıyla arasında sıkışıp kalır. Ferda'yı kurtarmak için daha önce asla düşünmeyeceği bir şeyi göze alacaktır. Ancak bu karar, hem onun hem de Azem'in hayatını kökünden değiştirecektir. Piraye ise ailesinden umudu kesmişken, Ayça'nın beklenmedik bir itirafıyla yüzleşir. Bu itiraf, Piraye'nin hayal kırıklığını derinleştirirken, onun yeniden kararlar almasına yol açar. Artık kendi hayatı için savaşma zamanı gelmiştir. Ferda'nın hayatı pamuk ipliğine bağlıyken, Azem'in vereceği karar yalnızca oğlunun değil, herkesin kaderini değiştirecektir.